Değerli Twitter arkadaşlarım, benim kavga ettiğim daha duyulmamış yani. Görülmemiş bir şey. Beni Osmaniye'de herkes tanır yani. Hayatta kavga etmiş bir kul değilim. Ben yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinden hareket eden birisiyim. Korkumdan değil yani kavga etmememin sebebi. Korkma yok. Sonu yoktur o işlerin. Sonu kötüdür yani. Ne kabadayılar babalar gördük biz. <laughs> Öldü gittiler serseri kurşunlarla. Sonu olacağını bileydim ben. Sonu olsa mesela ben istediğim gibi tavır, davranışta bulunabilirdim ama kötü şeyler yapabilirdim ama sonu yoktur yani o işlerin. Sonu olmayan konuların, olayların peşine düşmem ben. Mesela H D P'nin ayrı bayrak, <laughs> P K K bayrağı, yok ayrı devlet. Ya bunları dünyada hiçbir devlet izin vermez böyle şeye yani. Türkiye hiç vermez. Bu sonu olmayan bir maceradır. Bu düşüncelere kapılmak. Kürt kökenli kardeşlerime sesleniyorum burada. Son olmayan maceraların peşine düşen insanların arkasına gitmeyelim kardeşlerim. Bak P K K'dan en çok siz zarar gördünüz otuz yıl. Esnaflar kapalı, bombalar, silahlar, kepek kapağı, çoban öldürüyorlar erzak getirmedi diye. Götürse jandarma yakalıyor. P K K'dan kurtulduk şükür Allah'a. Bak hiçbir esnaf kepek kapatıyor mu? Yok. P K K'yı dinliyor mu? Yok. P K K da bitti de Türkiye'de kalmadı. Kuzey Irak'ta da kalmadı. Bombaladılar en son. E burada Kürt kökenli kardeşlerimiz kadar ben vatanına bağlı, milletini, devletini, halkını seven ben insanları az var yani. Dürüst insanlar Türkiye'de. Ve bu insanları potansiyel P K K'lı terörist gibi görmek bölücülüğün kralıdır yani. Öyle diyenler, öyle görenler. Zavallı insanlara iftira atmak olur mu? Önce can, sonra canan. P K K güçlü olduğunda ne yapsın adam? Mecbur P K K'nın dediğini yapacaktı. E P K K yok şimdi, hani yapıyorlar mı herhangi bir hareket? Yapmıyor. Önce can, sonra canan. Hata yetkililerindir yani geçmişte yaşanmış hataların sebebi siyasiler. İşte Doğu'yu geri bırak, Güneydoğu'yu geri bırak. E, farklılık yarat. Olmadı. Yanlıştır.
Gerçek bir milliyetçi, vatansever, Atatürkçü bir insan ülkesinin doğu batı diye fark etmez her yere eşit şekilde muamele eder. Herkesi de eşit Türk olarak da algılar yani. Türklük ortak ve üst kimliğimizdir bizim. Türk, Türkiye'deki halkların ortak ve üst kimliği Türklüktür. Burada Türk diye bir kavim yok ki. Orta Asya'dan geldiği için hepsi Atatürk Türk demiştir yani bizlere. Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale Savaşı'nda e, Kürt kökenli kardeşlerimiz de vardı. E, Selahattin Eyyubi, daha biz bin yetmiş birde Anadolu'ya girmeden evvel Kadirli'de cami yaptırmıştır. Kürttür Selahattin Eyyubi. Cami yaptıran adam Kadirli'ye. Daha Türkler Anadolu'ya girmeden. Ya kardeşlerim. Kürtler dürüst insanlar yani. Kürt kökenli kardeşlerimiz dürüsttür yani. İyi insanlar hem de. Ben hep onlarla konuşurum genelde. Temiz kalpli oluyorlar, iyi oluyor, dürüst oluyorlar yani. İyi insanlar. Onlara farklı gözle bakmak, dışlamak veya dışlayıcı e, sözcükler kullanmak günahların en büyüğüdür yani. Günahtır yani. Bunları da söyleyeyim dedim. Yani Kürt, Çerkez, Laz fark etmiyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına Türk deniyor yani. Almanya Cumhuriyeti vatandaşlarına Alman deniyor. Bize Almanca öğrenmeyen Almanlar vatandaş yapmıyor ki. <laughs> Almanya ya vatandaş olmak için insanlar önce Almanca belleyecek. Şartı var, kanunu var, yasası var yani. Bunu da herkes bilsin istedim. Almanya dünyanın en zengin devleti, sanayi devi. Atalarından bilgi teknoloji, ağır sanayi, kimya sanayi, metalurji sanayi, şehirler, altyapılar, ahlak, terbiye, dürüstlük, çalışkanlık, her şey atalarından miras kalmıştır. Kültür bile. kırk dörtte yeniden bir olan Almanya nasıl dünya devi oldu ki? Sanayi devi, zengin devlet oldu. Bilgi var, tecrübe var, ahlak var, kültür var, dürüstlük var, çalışmak var. Osmanlı'dan bize ne kaldı? Anadolu halkına Yamalı kılıçlar var, huğdan evler, bir de mavzer tüfek. Başka bir şey yok. <laughs> Yani ben Osmanlı bir hanedanlıktır yani aile şirketidir. Yani ben bu Osmanlı'nın peşine düşene de aklım yetmiyor. Biri de dedi Osmanlıca öğrensin herkes diyor. Ya öğrendik Osmanlıcayı. Ne yapacağım ben? Mezar taşını mı okuyacağım Osmanlıcayla? Ulan Fransızca öğren dese neyse. <laughs> Fransa'ya giden işe yarar. Ya gülecek işler çoktur ya Türkiye'de. Bak üç lider e, tuttu idamı kaldırdı Türkiye'de Apo'nun iadesi için. Bak tezgaha bak, tuzağa bak şimdi. Aldık getirdik Apo'yu. Kuş üzümüyle besliyorlar. Cezaevinde. Özel bölümde. Yemeğini önce komutan yiyor. Zehirli olursa hani komutan ölsün önce diye. Ondan sonra Apo Bey'e veriliyor. Ne anladım ben bu işten? Kar nerede? Yüz binlerce şehit verdik. Türkiye savaş alanına döndü. <laughs> Ya yazık değil mi Mehmetçiklere? Apo'yu alıcıyım işte. İdamı kaldırıyor. Ya burası Asya'dır ya. Avrupa değil ki sen idamı kaldırdın. Müslümanlar, üç lider bunu yapan. Bahçeli Bey de en başta gelir yani. Eğer partili üyeler adayları belirlemiş olaydı milletvekili adaylarını, mevcut e, vekillerin yüzde doksan dokuzu milletvekili olamazlardı ki. Partili üyeler bunları aday bile göstermezlerdi. Çoğunluğun vereceği karar doğru karardır. Türkiye'de on yılda kurtaracak olan tek bir çözüm kilit anahtar partili üyelerin tamamının, adayların tamamını partili üyelerin belirlemesi olacaktır. Zeki insanları seçecekler. Çalışkan, akıllı, dürüst. En zeki insanlar, beyin insanları seçecekler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni zeki insanlardan oluşacak, dürüst insanlardan. Türkiye on yılda kalkınır. Beyin göçü hızla devam ediyor. Dünyadaki bütün icatları yapanlar Türklerdir. Ama yurt dışındalardır. Burada önleri kapalıdır. Meclise bile giremiyorlar. Ama partili üyeler adayları belirlediği zaman fakir, zengin, zeki, dürüst kim varsa halk onları seçecektir. Çünkü üyelerin sayısı çok fazla olacaktır. Binlerce olacağı için kimse satın alamaz. Üyeleri etkileyemez, kandıramaz. Ama delege sistem olursa kırk elli kişi onu kolay anan da kandırır, baban da kandırır, etkiler de, yapar da. Olmaz. Genel merkez verilirse Tayyip gibi Türkiye yüz yıl geriye gider. Devlete ait ne varsa hepsi elden çıkmıştır, satılmıştır. Ortada bir şey yok. Atatürk'ün kurduğu eserler de içinde. yüz yıl geriye gitti Türkiye. on yılda kalkınabiliriz. Dünyanın en zengin devleti Türkiye'dir. Yeraltı kaynakları, madenler, sular, her şey iklimleriyle, tarım alanlarıyla on yılda gerçekten Türkiye kalkınır. Sadece tüm adayların tamamını partili üyeleri belirlemesi kafidir, yeterlidir. Çok düşündüm, bunu buldum yani. Sürekli de bu konuyu işliyorum.
Herkes beni ciddiye alırsa Türkiye'nin geleceği garanti oluyor. Çocuklarım da rahat edecektir, mutlu olacaklardır. Benim dediğim yapılırsa yasa çıkacak. Tüm adayları partili üyeler belirleyecek. Israrla üzerinde duruyorum. Ben tüm liderlerle çalıştım yani. Bütün rejimleri, modelleri, sistemleri hepsini kitabını ezberlemiş bir adamım. Bunlara dayanarak ben konuşuyorum yani. Geçmişe bakarak bu cümleleri oluşturuyorum ben. Kitapta yazmıyor ki bunlar. Demin de söyledim önceki videomda ama sık sık tekrar etmem gerekiyor ki kafalara iyice girsin diye. Türkiye bizimdir, vatanımızdır. Ben vatanımızı düşünerek konuşuyorum bunları. Kendim değil, ben aday bile değilim. Peki, teşekkür ederim. Tekrar iyi akşamlar diliyorum. Tekerrür de ediyorum ama ne yapayım, mecburum yani. Herkesin kafasına girsin diye tekerrür ediyorum. Hoşça kalın.